A R N T V'den hepinize merhabalar. Son günlerde DEM Parti ve HÜDA PAR arasında siyasi anlamda gerginlikler yaşanıyor. Bugün sürpriz bir gelişme yaşandı. Batman'da oynanan Batman Petrol Spor maçında her iki rakip belediye başkan adayı, hem DEM Parti belediye eş başkan adayı hem de HÜDA PAR belediye eş başkan adayı tribünden maçı beraber izlediler ve taraftarlar tarafından da her iki rakip belediye başkan adayına ilginç tezahüratlar yapıldı. O anlara ilişkin e, sosyal medyada her iki başkan e, sosyal medya hesaplarında birer video paylaştı. Bu videoları da haberimizin detaylarında sizlere izleteceğim değerli dostlar. Şimdi detaylarımıza geçmeden önce sizler de bizlere destek olmak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Amida Haber'de yer alan habere göre Batman Petrol Spor'un Anadolu Üniversitesi Spor'la karşı karşıya geldiği maçı tribünden izleyen DEM Parti Batman Belediye Eş Başkan adayı Mehdi Öztüzün ile HÜDA PAR adayı Serkan Ramanlı yan yana izledi. Amida Haber'in aktardığına göre T F F üçüncü Lig'in yirmi birinci haftasında konuk ettiği Anadolu Üniversitesi Spor'u Halil Yılmaz'ın ayağından bulduğu golle bir sıfır yenen Batman e, Petrol Spor taraftarları maçı tribünde rakibi e, Serkan Ramanlı ile yan yana izleyen Mehdi Öztüzün'e ilginç tezahüratta bulundular. Batman Petrol Spor taraftarlarının videosunu sosyal medya hesabında paylaşan DEM Parti adayı Mehdi Öztüzün galibiyetinden dolayı takımını kutlarken tribünde bize ve Petrol Spor'umuza destek olan herkese teşekkür ediyoruz ifadelerini kullandı. DEM Parti adayının sosyal medya hesabında paylaştığı videoyu hep beraber izleyelim. Ardından da HÜDA PAR adayının paylaştığı videoyu beraber izleyeceğiz değerli dostlar.
Seninle gurur duyuyor. Batman seninle gurur duyuyor.
Evet, görüntüde gördüğümüz görüntü HÜDA PAR'ın adayı aynı zamanda HÜDA PAR'ın Batman Milletvekili Serkan Ramanlı da yaptığı paylaşımında tribünler farklı renkleriyle güzeldir. Kardeşliğin diğer adıdır tribün. Yarasasıyla, Vikingiyle, her rengiyle bizimdir tribünler. Galibiyetler, mağlubiyetler gelir geçer. Baki kalan kardeşliğimizdir azizler ifadelerini kullandı. HÜDA PAR'ın e, Batman e, Belediye Başkan adayı Serkan Ramanlı değerli dostlar. Serkan Ramanlı'nın da sosyal medya hesabında paylaştığı videoyu hep beraber izleyelim şimdi değerli dostlar.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Evet değerli dostlar, DEM Parti Batman Belediye Eş Başkan Adayı ve Hüdapar'ın e, Batman Belediye Başkan Adayı'nın sosyal medya hesaplarında yayınladıkları görüntüler bu şekildeydi ve bu görüntüleri bizler de A R N T V olarak ekranlarınıza getirdik. Bu durumu birçok haber sitesi haberleştirirken bu konu sosyal medyada da yoğun bir şekilde tartışıldı ve kimi kullanıcılar bu görüntülere olması gerektiği gibi yorumlarını yaparken kimi kullanıcılar da bu durumu eleştirdi. Sizler de A R N T V izleyicileri olarak fikrinizi bu konuyla ilgili yorumlara yazarsanız sevinirim. Geldik bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. A R N T V ile kalın.